Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta balta PvP'si eğitimini yapacağım. Bu videoda like yapmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Ben kendim bayağı bir geliştirdim. Siz de geliştiririz artık. Bir şekilde de biraz bekleyeceğim. İlk önce ben kılıcı 1.8 PvP'si gibi vurmak için kullanın, yoksa kullanmayın. Full zıplayın bu baltayla yapıyorsunuz eğer. Yani ben de bazı agresiflere hiç şey değilim. Hadi be. Ya. Ben arbalet böyle boş olduğunuz zamanlarda kullanın ve hemen değiştirebiliyorsunuz, değiştirin. Ben böyle tiltlere oynayamıyorum. Söyleyeyim. Tiltlere yapabilecek bir şeyim yok. Yani ya öldür ya. Ya hani ben bu tiltlere oynamam. <laughs> Söyleyeyim. Ben tilt değilim. Tilt de edenleri sevmem. Yani ya hocam bunlar çok agresif ya. Ha, şimdi böyle yaptıktan sonra böyle döneceksiniz. Tabi profesyoneller bunları bildiği için yemiyorlar. Hadi bir tane 1.8 PvP'si gibi vurmaya denek. Ya çünkü adamlar bayağı şey.
Ya bak al sana tilt. Al sana tilt işte ya. Abi canlı yayın açayım mı? Hı, direkt. Hafta sonları ben bir hafta sonu belki olabilir. Ama şu an kesin değil. Şu an böyle agresifler olduğu için bir şey diyemiyorum. Gel buraya gel. Tamam. Ne oldu? Adam çıktı. Abi deli. 20 can 0. Ben kazandım adam çıktığı için. Ha. Hı. Ha benim harita geldi galiba. Evet. Benim haritam gibi gibi gibi. Öyle diyeyim size. Al sana tilt ya. Öldür ya. Titlere sinir oluyorum abi ben.
Çok kritik vurmayı deniyorum ama imkansız böyle bir oyuncuya. Yani. Ve canlı yayın açarsam da neyle açayım abi? Yani bir de net de değil. Olmayabilir. Siz karar verin. Ben bu haritada hiç oynamadım. Ben bu haritada hiç oynamadım. Burası tam Archery şeyde. Aa, aynı adam. Bak abi, kalkanını kırmaya çalışın. Ben aldım. Tamam. Let's go. Ya adam aldı ya. Boşver. Ne? Ya kim aldı? O almış ya. 3 can. Abi bir tane daha vursam gidiyor ya.
Kimle oynuyorum ki? Aa, yine aynı adam değildir ya. Tilt adam da. Gitti. İnşallah aldım. Adam çok kaçıyor bu arada. Ben kaçanlardan hiç. Tamamdır. Of. Ne? Birebir. Alan kazanır. Şöyle saklanayım. T. T. V. E. Bir saniye T. Video. Bakalım derlerse ne anlayacaklar. Aynı. Akşamleyin daha zor olur ama akşam oluyor. Kolayları alamıyorum. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Yani birisi katılırsa çok güzel olacak. He, bakın yapabilirsiniz eğer adamı kalkan götürün, direkt arbalet sıkın direkt. Ya da direkt dalın. Kalkan giderse bir süre yapamıyor bir şey.
Hayır ya. Adam. Adam da baltacı. Kim aldı? Hadi ya. 3 canım kalmış. Ya. Abi eğer bu video izlenirse imkansız görünümde challenge gelebilir. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ama bir şekilde hallederiz. Başkasından mı alırım? Ne yaparım bilemem. Geçemiyorum. Böyle geçeyim. Kim var? Of the Hammer. Bakalım iyi mi? O adam bayağı agresif. Hocam bu ne agresiflik? Vallahi süte falan mı yatırıyoruz lan? Lan almış olmam gerekmiyor mu? Tüh, aldım. Ha. Ve tatil bitiyor maalesef. Oh. Kim? Ya. Demir. Ben bunu tam nedense çekemiyorum. Lan işte çektirtmiyor.
Bitti. Lan heh tamam. Abi bir canla kurtardım bu arada. Farkında mısınız? Bakın. Bir can. Öte GG. Kaç o? 30. Heh, şimdi artık eğitim. Yani bayağı zaten bunu izleseniz ve benim yaptığım gibi yapmaya çalışsanız oluyor. Şimdi direkt kalkanı falan çekin. Ben kılıç kullanmayın derim. Çünkü baltanın kritik zıplayınca kritik vuruyor. Olabildiğince baltayı kalkanı götürün ve kritik vurmaya çalışın. Tabii ben de size anlatırken biraz ölme şansım olduğu için ya senin ben sinir oldum ya. Şşt, kuzu kuzu gel benim de. Ya kaçma ya. Ya senin ben. O adamlar çok tilt ya. Vallahi tiltler. Şaka baka. Son bir tane daha atmayayım. Çünkü başka videolar üzerinde de çalışıyorum. Bir dakika dur. Alright. Kim o? Ha, arkadaşı. O zaman videomu beğendiyseniz, kanalıma olduysanız görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.